Herrscher Melancholia. Ya, ya, ya. Yalnız gecelerin havası başka, kafamda uçan melekler başta, fısıltılar hep uzakta. Bir kere de olsa dur şuracıkta. Yalnız gecelerin havası başka, kafamda uçan melekler başta, fısıltılar hep uzakta. Bir kere de olsa dur şuracıkta. Fısıltılar derindir, seyrin olan sizindir. Alçaklar için giyindir, moda girip erteleme. Saklayınca üzülme, ağlayınca küsme. Yırtıkları hemen dikme, gelip ağlama yüzüme. Tepki gösterme şiddete, cinnete ve sendele. Yine de düşünme, felakete düşme. Daha iyice fikrimce, sebep vardır kendince. Duman var her tarafında, uçurum var kenarında. Her taraf sakin aslında, kanı ucunda. Ölüm gerçekleşir her an, patlarken son ruhumda. Gayretli perişan, ipe dizerim tek tek. Siklemem soğuk yapmayı, ceyran etme hayatı. Evet o mi? Ne oldu sanki? Aklımı kaybettim, geri geldi. Sana olan tutumum bir anda değişti. Asma kendini, sıra bende değil miydi? Yalnız gecelerin havası başka, kafamda uçan melekler başta, fısıltılar hep uzakta. Bir kere de olsa dur şuracıkta. Yalnız gecelerin havası başka, kafamda uçan melekler başta, fısıltılar hep uzakta. Bir kere de olsa dur şuracıkta. İnceldiği yerden kopar bu sözlerim, inselliği bozar. Kazma artık sizence, benim de bir ayırım var. Korku dolu ruhum bir anda ayağa kalkar. Anlarsın yaşamak boktan.